O video kapandı. Geç kalacağım ben.
Neymiş de ben sana
Video kapandı be. Bunu çekmiştim. Durak, okul. Yukarıdaki durakta dolu mamalarla. Kaplar her yerde. Vali yasaklamış. Bunlar dinlemez be. Sarı sarı sular yosunlanana kadar su sıkıntısı çekecek. Daha fazlasını çekeceksiniz. Bekleyin. Bok. Bu hayvancı milletin ana vatanı burasıdır. Tam olarak bu cadde başından başlayarak. Dün bir şeylerden bahsettik. Beykoz falan filan diye. Bakın orada da mamalar, burada da mamalar. Tost. Yoluma döşedi. Evet, camiye giden Müslümanlar. Kur'an aynen böyle yapıyor. Yazıyor, pardon. Sizi yönetenler bir kanun çıkardı mı baş kaldırın, bozgunculuk çıkarın. Deccal için her yere dökün mama. Özellikle cami kıblelerine. Boklarıyla beraber. Evet, biz ibadet ediyoruz, bu şeylere göz yumuyoruz. Kur'an'da da yazıyor. Yöneticileriniz, peygamberimiz gibi bir kanun çıkardı mı buna baş kaldırın be. Pazarlarınızın, insanların çok olduğu yere bok döşeyin. Burada hep görüyorduk.